Evet, bakalım aklımdaki kişi bugün an itibariyle neler düşünüyor sevgili dostlar. Ah, şu an kendinizi hapiste gibi hissediyorsunuz. Nedeni ise aklımdaki kişinin ruh halindeki değişkenlikler. Burada ruh halinde değişkenlik olduğu zaman hemen üzülerek kendinize yöneliyorsunuz. Bu nedir? Aklımdaki kişi beni bırakacak mı? Aklımdaki kişinin durumu neden böyle? Neden ikili üçlü davranıyor gibi sorular kafanızı meşgul ediyor. Ama aklımdaki kişiyi seviyor musunuz? Seviyorsunuz çünkü sizi baş tacı etmiş. Baş tacı ettikten sonra ruhen ya da bedenen sizden uzaklaşma göstermiş. Ama kader çarkında bu uzaklaşma zaten söz konusu olarak gösteriyor. Kaderinizde aklımdaki kişi her türlü olayı yaşamış. Aynı zamanda sizinle de yaşamış. İyiyi ve kötüyü yaşamış. Şu an aklı farklı yerlerde. Kendi kendine ruhsal olarak bir çıkmaza girmiş olarak gösteriyor. Lütfen biraz olumsuz düşünceleri atalım. Çünkü kendimizi her şekilde yoksun hissediyoruz. Aklımdaki kişiden yoksun, sevgiden yoksun, emeklerim boşa mı gitti diye hemen bu tarz sorular soruyorsunuz. Ama aklımdaki kişiyle belki e, biraz zaman tanıdıktan sonra onunla konuşur ve bu tarz hareketleri neden yaptığını daha iyi anlayabiliriz. O zaman nedir? Sadece bakmakla yetinmeyelim, baktığımızdaki derinliği görmeye çalışalım. Bakın, derinlik çok çok önemli sevgili dostlar. Direkt hemen teşhis koyduğumuz zaman sıkıntı ve problem yaşarız. Çünkü doğru değil. Aklımdaki kişinin sorumlulukları ve yaşadıkları ona ağır geliyor. Bundan dolayı aklımdaki kişi biraz sessizliğe bürünebilir. Ve siz bunu çok farklı bir şekilde yorumlayabilirsiniz. Onun yerine aklımdaki kişiyi anlamaya çalışın lütfen. Aklımdaki kişi kaybetmeyi sevmiyor. Belki işini kaybetmek üzere, belki işten çıkartıldı ya da ailesiyle ilgili bir takım problem ve sorunları var. Ve bunu size tam net olarak aksettiremiyor. İçinde sıkılma var. Aklımdaki kişi diyor ki ben kendime ait problemleri halletmem gerekiyor. Bu şu an benim içimde daraltı, içimde bilmediğim değişik, karmaşık duygular yaratıyor. Bundan dolayı bana biraz zaman tanı ve bu zaman esnasında da lütfen beni yargılama. Bu çok önemli sevgili dostlar.